Cemil abi ne şanslı adamız vallahi. Düştüğümüz mahalleye bak. Zenginler mahallesine düştük vallahi. Evet doğru diyorsun. Bütün evler lüks lüks baksana. Niye öyle diyorsun abi? Bizim evimiz de gayet lüks.
Evet doğru diyorsun. Bizim evimiz de lüks.
Sana oyun odası yaptım be. Son model bilgisayar aldım abi. Ne diyorsun? Gel onları izleyicilerimize gösterelim hadi. Çok da acele etmeyelim ya. Ne oldu oğlum? Niye bir anda eve gidiyorsun? Dışarıdayız işte. Ama ne güzel. Gidelim şuradan iki top dondurma alalım, yalayalım. Abi ben sana evde dondurma veririm. Allah aşkına heves ettim. Hevesimi kırma dur. Hazır eve girmişken de belki bir iki FIFA atarız ha. Ne dersin? İlla eve gidelim diyorsun yani öyle mi? Dur abi dur bak bak. Komşumuz Migo. Şunun evine bak. Bizim evimizin yanında fasulye kalmış vallahi.
Sus oğlum, Migo duyacaklar.
Oo arabası var ama. Gerçi bizim de polis motosikletimiz var.
Aynen, güzel arabaymış valla.
O da en az bunun kadar havalı, sirenleri de çalıyordur.
Evet, bizim de motorumuz var.
Şunun bir arabasına binelim Cemil abi. Aynen kanka binelim binelim. Migo'dan rica et de bizi diskotek var diyordun. Diskoteğe götürsün. Evet abi doğru diyorsun. Diskotek vardı, sözüm de vardı. Tamam diskoteğe gidelim ama diskoteğe gitmeden önce zaten bu kıyafetlerle gidemeyeceğimiz için zaten eve uğramamız lazım. Her halükarda eve uğrayacağız Cemil abiciğim.
İlla eve uğrayacağız diyorsun yani öyle mi?
Abi senin benden gizlediğin bir şey mi var?
He, yok ben bunu söyleyemeyeceğim. Biraz sonra gözlerinde görürsün zaten.
Bismillahirrahmanirrahim. O bizim ev değil mi abi? Ne olmuş bizim eve, ne olmuş?
İtfaiyeciler biraz önce gitti. Zor söndürdüler valla.
Allah'ım kül olmuş evimiz. Cemil abi.
He, eve sigorta yaptırmışsındır diye düşünüyorum. He Rıfkıcığım.
Sigorta mı?
Rıfkıcığım bak benimle olayın hiçbir alakası yok bak.
Allah'ım.
Benim oynadığım oyunla alakalı.
Kül olmuş resmen.
Oyuna ekran kartı dayanamadı. Ekran kartı bir patladı vallahi kendimi zor dışarı attım.
Ekran kartım patladı.
Yemin ediyorum az kalsın ben de yanıyordum.
Abi sen evimiz yanmış bana disko misko mu diyorsun ya? Demin biraz önce öyle diyordun.
He diyordum. Ne yapayım oğlum, ölen de ölünmüyor herhalde. Allah Allah. Çalışır bir tane daha ev alırız. Ne var yani?
Çalışıp bir tane daha mı alırız? Allah'ım daha taksitleri bitmemişti ya Rabbim.
Allah'ım yarabbim şaka mı lan bu? Oğlum oyun lan bu oyun. Oyundaki ev için yerlere attı kendini kalk.
Abi sen öyle deyince vallahi bir serinleme geldi içime abi. Ferahladım yani ama iyi geldi burası da serin serin yatacağım biraz.
Oğlum ne serin serin yatması, kalk. Zaten olacaksın.
Yalnız abi kalkamıyorum.
Oğlum kalkmanı geçtim vallahi değişik değişik hareketler yapıyorsun, korkutuyorsun beni ama.
Abi kramp girdi galiba. Yere yattım ya soğuk soğuk. Heh, düzeldim. Keyfim de yerine geldi vallahi.
Ne yapıyorsun lan?
Erik dalı gevrektir.
Dans mı ediyorsun oğlum sen? Aa, manyak mısın oğlum?
Erik dalı gevrektir.
Biraz önce evin yandı lan senin.
Amanın basma ya gelmez.
Ne dansı bu?
Sen de oyna Cemil abi bak her taraf kar tuttu vallahi.
Diskoteğe gidelim oynayacağım ben hadi.
Oh karda oynayalım.
Hadi bırak dans etmeyi, diskoteğe gidelim.
Fistanı giydim dar geldi dürüyem.
Eyvah eyvah coştu Cafer bez getir.
Fistanı giydim dar geldi dürüyem.
Oğlum ne düriyesi ne diyorsun ya? Diskoya sakla enerjini.
Hastalandım yarim geldi vay ama.
Bak ya hiç duyuyorsun beni.
Abi vallahi duramıyorum, tutamıyorum kendimi.
Vallahi çarpacağım patimin tersiyle ha.
Sanki içime Michael Jackson kaçmış.
Michael Jackson mı kaçmış? Ne diyorsun oğlum? Adam öleli 40 sene oldu be.
<laughs> Abi adamın zaten ruhu kaçtı içime. <laughs> Ölmese nasıl kaçacak ki?
Ruhu mu kaçtı? Ne diyorsun ben? Aman neyse ne.
Neyse arkadaşlar, ben çok eğleniyorum. Umarım siz de çok eğleniyorsunuzdur. Cemil abi sen de eğleniyorsun değil mi?
Eğleniyorum ama senin haline eğleniyorum kanka.
Eyvallah.
O zaman videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz kaldığı yerden devam ediyor. Hadi bakalım diskoteğe gidiyoruz.
Oğlum biz diskoteğe gitmiyor muyduk? Bu FBI'yle ne işimiz var bizim? Niye aldılar yoldan bizi?
Abi bilmediğim kesin bir suça karıştın değil mi? Burada da rahat duramadın.
Yo, suça falan karışmadım ben.
Kesin birinin tavuğuna kış dedin abi.
Yok oğlum ne tavuğu lan? Ben tavuk falan görmedim. Sen gördün mü tavuk?
Abi bak karakola gidiyoruz. Bilmediğim bir şey varsa söyle, seni savunabileyim.
Suçsuzum oğlum ben, gidelim. Rıfkıcığım niye anlamıyorsun oğlum? Tavuk falan görmedim diyorum ben ya.
Hala tavuk diyor ya.
Bak bunların birisi Arap birisi Rus oğlum bak. Bu da Rus. Biz basalım gidelim buradan. Vallahi müebbete bağlarlar.
Abi o işler öyle olmuyor. Belki evimiz yandı diye almış gelmişlerdir bizi buraya.
FBI bizi niye alsın oğlum evimiz yandı diye?
Dur bir dakika, şu Arap'la konuşayım bir dakika.
Oğlum sen beyninin içinde bezelye mi taşıyorsun?
Gelsene oğlum buraya, kaçma.
Gel lan.
Ne alakası var abi, niye öyle dedin şimdi?
Kanka Arap'la Rus'tan FBI mi olur oğlum ya?
Doğru diyorsun, olmaz vallahi.
Bir oyunun içindeyiz. Niye anlamıyorsun?
Aynen abi, şu tankı da gördüm ya, oyunun içinde olduğumuzu <laughs> anladım vallahi.
Hele şükür.
<laughs> Takılmayalım FBI diye.
Aynen abi takılmayalım. Diskoteğe gidelim hadi.
Motosikletimizi çağıralım o zaman değil mi? Gidelim diskomuza.
Bizim polis motosikletimiz var oğlum. FBI de kimmiş? Çeviremez bizi.
Abi sen yine de o kadar emin olma bak.
Sen de o kadar emin ol.
FBI bu çevirir mi çevirir.
Tamam oğlum tartışamayacağım seninle. Hadi diskoya gidelim. Çevirse de çevirir Allah Allah.
Tamam abicim kızma ya, Allah Allah. Sen niye bu kadar yükseldin?
Yine başladın beni gıcık etmeye.
<laughs> Hiç mi hayatında diskoya gitmedin ya Cemil abi?
Yükseldiğim falan yok. Yo gittim. Diskoya gittim. Niye gitmeyeyim oğlum? İlk kez mi gideceğim diskoya? Allah Allah.
O zaman ne abi bu kadar disko sevdası ya Allah aşkına? Diskoya gidelim, diskoya gidelim, diskoya gidelim.
Seviyorum, disko seviyorum. Tamam lan gitmeyelim.
Yok abi gidelim ya.
Gitmeyelim, vazgeçtim diskodan diskodan.
Yok abi. Bu sefer de sana inat ben istiyorum diskoyu. Hem de sirenlerimizi açarak gideceğiz bak. Bizi bekle disko, biz geliyoruz.
Vallahi billahi gidiyor muyuz?
Benim abim bu kadar isterdi, ben götürmez miyim onu diskoya ya?
Yalnız diskotekte bana vereceksin, ben dans edeceğim ha.
<laughs> Tamam abi.
Diskonun nerede olduğunu biliyor muyuz ki kanka?
Bilmiyoruz ama birini bulur sorarız abi, ayıp ediyorsun. Bak birisi denk gelir şimdi.
Birini bulur sorar mıyız oğlum? Bu nasıl bir oyundan? Terk edilmiş kasaba gibi şuraya bak. Bir tane insan evladı yok ortalıkta.
Vallahi doğru diyorsun abi. Abi bırak şimdi FBI'leri falan, başımıza sarma yine. Abi belki diskoteği sahile yapmışlardır onun için.
Ya yanlış yerlerde aradım, Allah Allah.
Sen bırak oğlum nereden anladığımı. Navigasyonu falan yok mu oğlum bu oyunun?
Dur abi dur. Ben sana bulacağım diskoteği, bir dakika.
Bir de Rıfkıcığım şu motor satalım da oğlum adam gibi bir araba al. Vallahi benim belim ağrıdı ha. Yaşlanmışız resmen.
Tamam abi, nasıl bir araba istiyorsun? Gel birlikte seçelim.
Spor bir araba olabilir kanka. Havalı da olur vallahi, diskoteğin önüne gidince havamızı basarız.
Tamam, spor olsun. Hangisi?
Şu mavi olabilir bak.
Şu mu?
Geçtim.
Hangisi?
Aşağıda aşağıda.
Nerede aşağıda abi?
Aşağıda oğlum he.
Heh ne abi, hangisi?
Şu.
Şu mu?
O değil de ama neyse. Bu da olur tamam, olur olur.
Vallahi gayet güzel bence.
Gayet de güzelmiş vallahi.
Olsun, bu da olsun artık, tamam. Daha başka araba seçmeyelim abi. 10 dakika seçemiyoruz zaten başka araba.
Tamam seçmeyelim zaten.
<laughs> Aa bak civcivli bir caddeye geldik. Bu caddede olabilir bence diskotek.
Nerede? Hani nerede diskotek?
Yok abi, daha diskoteği bulmadık.
Dalga mı geçiyorsun oğlum sen benimle?
Yok abi ne dalgası ya, ama bak bu caddede olabilir diyorum. Işıklar mışıklar falan gayet güzel bir cadde.
Evet bence de olabilir kanka. Ha, o değil de kanka çok güzel araba seçmişiz. Ha dur dur. Müzik sesi geliyor.
Evet bir müzik sesi geliyor abi vallahi.
Burada bir yerde hissediyorum. Diskotek burada.
<laughs>
Ay iyi, çok heyecanlandım ben. İyi mouse'u ver.
Abi inanamıyorum sana ya.
Oğlum arabadan ineceğim ben.
Al tamam dur, mouse birbirine karıştı bir dakika.
Heh, iyi atla.
<laughs> Allah ne diskotek aşkıymış ya.
Hangisi lan bunların diskotek bakayım dur bakayım. Şurası mı?
Burası diskotek olamaz abi bence.
Yok burası apartman girişi. Burası mı? Burası da atari salonu gibi.
Yok abi burası da değil.
Yok burası da değil.
Aynen atari salonu gibi.
Ay numara burada.
<laughs>
Aha burası galiba.
Abi heyecanın artıyor müziğe yaklaştıkça.
Bakayım merdivenlerden çıkalım. Niye öyle diyorsun oğlum ya? Allah Allah. Eğlenmek bizim de hakkımız değil mi? Burası değil. Aha burası.
Evet burası.
Şuraya bara oturalım da önce bir susuzluğumuzu dindirelim. Bir tane ice tea alabilir miyim?
Aman abi aman. Ha, ice tea tamam.
Ne oldu koçum, hayırdır?
Bir an için başka bir şey isteyeceğim diye korktum, yemin ediyorum ha.
Ne başka bir şey isteyeceğim oğlum. Milli içeceğimiz ice tea.
Milli içeceğimiz mi?
Oh be. Tabii oğlum, ne sandın? Annem beni küçükken sütle değil ice tea ile beslemiş bir kere.
Senin de çok değişik bir annen varmış abi, cevizler, ice tea'ler.
Kanka hiç sana laf yetiştiremeyeceğim şimdi. Dans pisti beni bekler. Hey çekilin bakayım.
Sahneyi boşaltalım, Deli Cemil abi geldi.
Açılın lan. Pistten açılın. Hoppa.
Abi seni gören kaçıyor vallahi. Yalnız bu dans figürlerine bak, eyvah eyvah.
Yok. Yok.
Abi bu dans figürlerini diğer kediler görürse ne olacak acaba?
He canım. Hakikaten lan doğru diyorsun ha. Bu videoyu yayınlamasak mı acaba kanka, ne diyorsun?
Ha, yayınlamayalım mı dedin abi? Ne oldu ki? Karizma mı çizilir abi?
Ne alakası var oğlum? Dansta karizma mı çizilirmiş?
Bence de abi çizilmez de yani niye yayınlama bu videoyu <laughs> dedin onu anlamadım.
Doğru diyorsun. Felekten bir gece çalıyoruz ama vur patlasın çal oynasın. Çizilen karizmamız olsun kanka. Ben onu 2 güne toparlarım.
Bence de abi gayet de güzel oynuyorsun vallahi efendi efendi. De yani göbek falan atmayacaksın değil mi?
Ne yani? Yani derken?
Bak göbek atarsan onu 2 güne değil 2 haftaya da toparlayamazsın.
He doğru diyorsun vallahi. Ama sen şimdi niye eşeğin aklına karpuz kabuğu soktun oğlum ya? Göbek atasım geldi yemin ediyorum ha.
Yoksa atacak mısın?
Ama yok yok atmayacağım. Doğru diyorsun, karizmayı toparlayamayız göbek atarsam.
<laughs> Aynen abi toparlayamazsın vallahi. <laughs> Düşünsene mahalleye geliyormuş kediler. Abi göbek atışını izlemeye geldik diye.
Tamam oğlum sen yine gıcık gıcık gülmeye başladın, benim sinirimi hoplatma bak.
<laughs> Çıldırırım valla. <laughs> Tamam abi tamam. Gülmüyorum tamam söz.
Dans ediyorum şurada ağzımın tadıyla. Anam ne oldu lan öyle? Pis bitti.
Abi gülmüyorum diyorum.
Neyse sokakta da oynarız canım aman. Oy arabaya bindik.
Hazır arabaya binmişken gidelim.
Gidelim mi? Nereye gidiyoruz?
Vallahi videoyu da sonlandıralım. Ne diyorsun? <laughs>
Sonlandıralım mı? Olur sonlandıralım vallahi. Ben diskoteğe geldim, kurtlarımı döktüm ne de olsa. Bundan sonra yokuş aşağı kanka.
İyi kurtlarım döktüm yokuş aşağı zamanım. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Gülmekten vallahi karnım ağrılar girdi.
Ne var oğlum bu kadar gülecek, Allah Allah.
Videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dur ben kendimi toparlayacağım ha.
Bence de sen kendini bir an önce toparlamalısın, yoksa ben toparlayacağım seni ha. Ne var oğlum bu kadar gülecekten? Ne yaptın bu kadar komik de bu kadar kah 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 gıcık ettin beni ha.
Abi çok komik değil mi ya? Deli Cemil göbek atıyor. <laughs>
Gülmesene oğlum.
Tamam abi gülmüyorum, ciddiyim.
Neden konuşmanı yaptın mı?
Tamam söz. Yapmıştım ama bir daha yapalım, doğru diyorsun.
Yap bir daha yap hadi. Adam gibi yap, gülmeden yap.
Tamam abi gülmeden yapıyorum. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı.
Dalga mı geçiyorsun oğlum sen benden? Vallahi patimin tersiyle çarpacağım bir tane ama ha.
Tamam abi. Ha, tamam abi tamam. Özür dilerim. Normal yapacağım abi tamam. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Kapadın değil mi oğlum bak.
Kapadım abi.
Mikrofonu bu sefer kapadın değil mi? Bir önceki bölüme benzemesin.
Yok abi kapadım. Allah Allah.
Tamam o zaman diskoteğe geri dönüyoruz oğlum. Ben göbek atmalara doyamadım.
<laughs> Göbek atmaya doyamadım.
Sabaha kadar göbek atma challenge yapacağız.